Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Kentsel dönüşüm, şehirlerin geleceğini şekillendiren önemli bir süreçtir. Ancak bu sürecin yavaş ilerlemesi hem ekonomik hem de sosyal açıdan çeşitli sorunlara yol açabiliyor. Peki kentsel dönüşüm süreci nasıl hızlandırılır?
Bildiğimiz üzere Türkiye deprem kuşağında bir ülkedir. Kentsel dönüşümün önemi bizim için hayati risk içerdiğinden dolayı ne yapmamız gerekiyor? Ruhsat süreleriyle ilgili bilgi sahibi olup en hızlı ivedi bir şekilde süreci nasıl tamamlayabiliriz onu bilmemiz gerekiyor. Devletimiz bu konuda hızlandırmaların olması için elli artı bir salt çoğunluk tamamlandığı takdirde ruhsatın çıkartılması ile ilgili bir yönetmelik çıkarttı. Bu kentsel dönüşümün hızını ciddi şekilde arttırdı. Lakin ilgili ilçe belediyelerinin de teferruat aşamalarında boğulmadan hızlı bir şekilde devletimizin çıkartmış olduğu yönetmeliği uygulamalarını buradan temenni edelim. Kentsel dönüşümdeki projenin ruhsat süresiyle ilgili elli artı bir salt çoğunluğun yanı sıra çıkan çeşitli aşamalı reysen tevhidi, reysen ifrazı, süreçlerin hızlanmasına yönelik eksik sözleşmelerle inşaatın başlama süreci ciddi şekilde önem arz etmektedir. Bu süreç kentsel dönüşümün önünün açılması için müteahhitin, mimarların, mühendislerin, ilgili ilçe belediyesindeki bölge mühendislerinin, şeflerinin, müdürlerinin, başkanlarının hepsinin aslında e, vatandaşlık görevi diyebiliriz aslında baktığımız zaman. Neden? Kentsel dönüşüm keyfi bir iş işleyiş değil aslında baktığımız zaman.
Deprem kuşağında yer alan şehirlerde yapı güvenliği en kritik önceliklerden biridir.
Mega kentte deprem beklentimiz olduğundan dolayı acil bir şekilde süreçle ilgili tıkanma yaşanmadan finale ulaşıp hızlı bir şekilde ruhsat süreçlerini finallememiz gerekmektedir. Devletimizin on sekiz aylık hibe olaraktan vermiş olduğu bir kira yardımı vardır. Devletimizin yapmış olduğu jeste dayanaraktan vatandaşımızın yapması gereken de şudur. En hızlı ivedi bir şekilde metrekare olaylarına takılmadan hızlı bir şekilde kentsel dönüşüm süreçlerine girip bu süreçleri finallemeleridir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.